Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu videoda çocukluğumda oynadığım en iyi 10 oyundan bahsettim. Güzel bir video oldu, farklı bir video oldu. Kanalda bu tarz videolar yoktu. Yani bu tarz top 10 tarzı videolar yoktu. Artık bu tür videolara yer vereceğim kanalda. Tabii ki oyun serilerimiz de devam edecek. Herkese iyi seyirler diliyorum. Çok güzel bir oyundu bence. Çeşitli gadgetlarla rakiplerinizi vurabiliyordunuz falan gelişirken. Şu an Super Mario'nun kart oyunu da aynı buna benziyordu şu anki. Aslında bu onların çağı gibi bir şey diyebiliriz yani bence. Güzel de oyunda. Seviyordum ben. O da PlayStation Cafe'de çok oynardım. Yani benim yaşım 30, benim yaşıma yakın arkadaşlar, bir de benden büyük arkadaşlar kesin hatırlayacaktır. Aslında bu oyun çok güzel bir oyun değildi ama yine de o çocukluk hevesiyle oynadığım bir oyundu. Çok o yüzden hoşuma gitmişti. Hatta bitirememiştim PlayStation'da, PlayStation 1'de o şekilde. Sonra emülatör indirdim. Oradan bitirmiştim oyunu. O zaman çok kolay gelmişti. Bildiğiniz gibi son çıkan Tomb Raider'lardan ilk oyun çok iyiydi. İkinci oyun idare ederdi. Üçüncü oyun berbattı. Ama bu oyun bence hani kötünün iyisi. Aslında çok iyi bir oyun değil bu Chronicles da. Hani çok demode, klişe şeyler var ama insan çocuk aklıyla hoşuna gidiyor tabii böyle. Hiç böyle bir oyun oynamamışsınız hani. Yani gerçekten yeri ayrı. Kimsenin takmadığı bir oyun da değil aslında. Herkes bilir bu oyunu da. Bence co-op oyunların en güzellerinden biri. İlk üçe kesin girer. Metal Slug serileri. Yani çok iyi oyunlardı bence hepsi. Hala açıp oynayabilirsiniz yani. O kadar eğlenceli ki. Bir de sonsuz hak yapardık biz. Çünkü normal hak yapsanız geçemezsiniz yani. O kadar zor bossları var ki. Aslında zor bir oyundu yani ama işte biz sonsuz ölüm gibi açıyorduk. Continue hakkı bayağı fazla oluyordu falan. Ama çok eğlenceli bir oyun. Silah dinamikleri olsun. Oyunda domuzla falan bir şeylere dönüşebiliyordunuz. Domuz muydu neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Bir şeylere dönüşüyordunuz falan. Böyle şişiyordunuz. Çok şey yediğiniz zaman şişmanlıyordunuz falan. O şekilde. Güzel bir oyundu o da. Bence oynamadıysanız emülatörle oynayabilirsiniz. Bu oyunu da ortaokuldan sonraydı sanırım. Lise başlarında falan oynamıştım Postal 2'yi. Postal 2 zaten çok kişi duymuştur. Psikopatlık yaptığınız bir oyun. İstediğiniz her şeyi yapabiliyordunuz. Yani kötü şeyler anlamında. Hatta cumartesi pazar gününün olduğu bir paket de vardı. Onda da görevler devam ediyordu. Hem böyle makara yapabileceğiniz hem de görevleri yapabileceğiniz çok tuhaf bir oyundu Postal 2.
Bence Harry Potter oyunlarının en iyisiydi bu. Felsefe Taşı'nın oyunu. Çok güzel bir oyundu bence. Gizli kapılardan falan geçebiliyordunuz. Böyle collectible şeyler vardı. Onları topluyordunuz falan. Quidditch maçları oynayabiliyordunuz. Büyüleri falan çok güzeldi. Derslere falan giriyordunuz. Ya zaten hepsinde derslere giriyorsunuz da bu bana daha hoşuma gitmişti. Banka bölümü vardı. Onda yarış gibi bir şey yapıyordunuz. Altın topluyordunuz falan. Altına almaya çalışıyordum falan. Halkalardan geçiyordum bir tanesinde de. Ama bu en güzeliydi. Hani o mekaniklerin en iyi olduğu oyundu. PS1'da oynamıştım ben. Çoğu buradaki oyunlar zaten PS1 oyunu. O zaman PS1 olarak geçiyordu. Sonradan PS1 çıktı. PS1 versiyonu çıktı. Bu şekilde bizim çocukluğumuz böyle geçti arkadaşlar. Ben çok yaşlı değilim. Hani boomer kafasında düşünmeyelim de 30 yaşındayım. Listede zaten yarısından çoğu oyunların PS1 oyunuydu. Spider-Man de bunlardan biri. Yani onun en eski oyunu böyle Venom falan vardı. Lağımlara falan iniyordunuz hatta. Bunun bütün karakterler vardı neredeyse Spider-Man'deki. Yani yeni çıkanın dışında en iyi oynadığım Spider-Man oyunuydu. Yeni çıkan zaten efsane bir oyun. Ona bir lafım yok zaten de. Eski olanı bayağı güzeldi. Zaten yazarsanız çıkar direkt internette de. Hani fikrimi paylaştım oyun hakkında. Yani bir şey dersek PS4 Spider-Man dersek 2 bu olabilir. Dönemine göre gerçekten güzel bir oyundu. O açıdan listeye girmeyi hak etti yani. Çocukluğumda da çok oynadığım bir oyundu. Birkaç defa bitirmiştim hatta. Son bölüm bayağı heyecanlıydı. Birini kurtarıyordunuz. Doktor Octopus vardı gene tabii her zaman gibi. Venom olması güzeldi bu oyunda. Diğer oyunlarda genelde Spider-Man oyunlarında Venom yok. Bir şeyde vardı. Bu çizgi roman tarzı bir oyunu vardı. Spider-Man Ultimate galiba. Onda var. Onun dışında bu oyun gerçekten listeyi sonuna kadar girmeyi hak etti. Önceden PlayStation kafelerde bu oyunu herkes oynardı. PlayStation'da oynardı Quake'i düşünün. Hani FPS oynanmaz falan deniyordu ama biz oynuyorduk. PlayStation 1 kafede Quake 2 oynuyorduk arkadaşlarla falan. O zaman çocuktuk tabii. Yani multiplayer oynuyorduk genelde. Hiç hikayesini zaten bitirmedim. Yani hikayesini bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada listede yer alsın istedim. Bayağı oynadık çünkü yani. Çok sevdiğim FPS oyunu. Çok eski bir oyun aslında ama yani oynanıyordu bizim çocukluğumuz zamanında. Winning Eleven 8 oynarken yanımıza memory kartımızı alırdık. Kayıtları götürür öyle oynardık. Kaydımızı kaybetmeyelim diye. O zamanlar öyle şeyler yaşanıyordu arkadaşlar. Cloud sistemler yoktu yani. Cloud save yoktu. Memory kartı yanınızda taşımanız lazımdı. Biz neler çektik, böyle şeyler yaşadık yani. Bir futbol oyunu için neler çekiyoruz düşünün. Ama o tadı bence şu anki oyunlar vermiyor yani. O şu anki futbol oyunları çok yapaylaştı.
Herkes paket açma derdinde, altın açma derdinde. Tabii onlar da zevk alıyor. Arkadaşlara da bir şey demek istemiyorum tabii de. Yani eskiden daha çok tat veriyordu bana göre. Benim fikrim, katılan katılır, katılmayan da katılmaz. Ayrıca bu oyunda spiker de çok komikti. Shutomis Chimenta falan diyordu. Japonca böyle tepkileri çok güzeldi. Birçok tepkisi vardı böyle insanların konuştuğu falan. Güldü. Onların hepsini şu an hatırlayamadım ama zaten internetten araştırırsanız bulursunuz. Güzel bir oyundu ya. Yani zamanına göre biz bağımlısıydık zaten. Çıkmazdık başından. Bak çok güzeldi yani o günler. Bu oyunun bende yeri çok ayrı. Hitman 2. Bu oyundaki en sevdiğim şey silah bulma durumlarıydı. Silah buluyordunuz her bölümde. Mesela ilk görevde hiçbirini uyandırmadan direkt adamı öldürdüğünüzde size ikili susturucu veriyordu galiba, o şekilde bir şey veriyordu. Onun gibi her bölümde silahları açabiliyordunuz. Hani katillikten çok onlar benim hoşuma gidiyordu. Ama oyun kendisi de güzeldi zaten hani. Görevleri falan olsun. Ama gizlilikle oynamak lazım o oyunu. Takır takır gidince çok bence bir heyecanı kalmıyor. Yani o oyunun güzel yanı gizlilikti. Oynamadıysanız kesin oynayın. Steam'de vardı sanırım. Bonus bir oyundan da bahsedeceğim sürpriz olarak. O da Worms. Worms'te arkadaşlarla oynadığımda o kadar zevkli bir oyundu ki. Yani çok güldüğümü hatırlıyorum. Zaten Worms herkes bilir hani. Çok güzel bir oyun. Yani topluca oynayabilen ender oyunlardan biriydi zamanında. Şimdi zaten herkes topluca oynuyor oyunları. Hani single play biraz ölüyor gibi. O şekilde ama Worms gerçekten çok zevkliydi. Silahları olsun, makarası olsun. Hele Armageddon atınca çok komik görüntüler oluyordu. Ama Armageddon atmak saçmaydı oyunda zaten. Yani bir mantığı yoktu. Uçan koyun falan vardı. O da çok iyiydi. Onu yönlendirmesi çok zordu. Onu yönlendireceğim derken kendinizi vurup öldüğünüz çok oluyordu. Gerçi o çoğu silahta oluyor. Yani çocukluğumun açık ara en iyi oyunu. Herkes normal Mario'yu bilir ama bu Mario'yu çok kişi bilmiyor. Ama çok güzel bir oyun bence. Bence hepiniz emülatör indirip oynayın. Oynayan çok kişi vardır yine de. Bossları falan farklı mesela. Değişik, bayağı güzel bir oyundu yani. Değişik sırlı yerler vardı falan. Flütü çaldığınızda istediğiniz bölüme uçabiliyordunuz falan. Çok güzel bir oyundu. Gerçekten hala oynasam yani 100 defa bitiririm. Zaten 1000 defa falan bitirmişim herhalde. Abartı oldu biraz ama. Oyunda 8 bölüm vardı. Klasik Mario mantığında.
Ama 8 bölümün içerisindeki stage'ler, leveller çok farklıydı yani. Böyle gadgetlarınız vardı, Mario uçabiliyordu, ateş. Hatta çocuğa benzer bir şey oluyordu böyle kaslı maslı. Ondan böyle balta falan atıyordunuz düşmanlarınıza. Son kale çok iyiydi. Koopa'nın son kalesi efsane bir bölümdü. Bence tarihin en iyi son bölümlerinden olabilir yani. En iyisi demeyeyim de en iyilerinden. Ya bu oyunu gerçekten oynayın arkadaşlar. Yani oyun kültürünüz artar. Lütfen kanala abone olun. Videoları beğenin. Bu tarz formattaki videoların devamını istiyorsanız yorumlara da yazın. Seriler de devam edecek. Genshin Impact ve Stardew Valley. Onun dışında bazen farklı oyunlar da deneyebilirim. Bu tarz top 10 videoları ve vlog videoları da gelecek. Arada sırada. Takipte kalınız.